Daha çekici bir insan olmak ister miydin? Çünkü bu mümkün ve bunun için herhangi bir çaba göstermene gerek yok. Birkaç tane davranışı uyguladığında daha çekici bir insan olacaksın ve insanlar da seni gerçekten daha çekici bulacak. Çünkü unutma ki çekici olmanın dış görünüşle, dışarıdan uyguladığın herhangi bir şeyle ilgisi yok. Senin içinden gelen şeyler seni çekici yapacak. Davranışların seni çekici yapacak. Ve bugün sana harika tavsiyelerde bulunacağım. Söyleyeceğim davranışları yaptığında sen de daha çekici bir insan olacaksın. Çünkü unutma, çekicilik dışarıdan değil, içeriden gelir. Altın değerinde bilgiler olacak. O yüzden yanına kalem kağıt almayı veya genel olarak not tutmayı sakın unutma. Öncelikle kanalıma hoş geldin. Ben Beste Doğa. Eğer kanalıma abone değilsen videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutma lütfen. Videoya başlamadan önce yine sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Güzel mesajlarınız, güzel yorumlarınız için iyi ki varsınız. Ben size yardımcı oldukça ben de çok mutlu oluyorum. Sizin hayatınızı güzelleştirdikçe ben de çok mutlu oluyorum. Zaten sizler de bunun karşılığını veriyorsunuz. İyi ki varsınız diyerek videoya başlamak istiyorum. O halde daha çekici bir insan olmak istiyorsan ve hazırsan videoya başlayalım. Bunlardan birincisi pozitif olmak ve pozitif bir enerji yaymak. Bu bence insanı en çekici yapan şey. Ben bunu çocukken annemden öğrendim. Yani annemi göre göre. Annem tanıdığım en pozitif insan. Annemle vakit geçiren bir insan mutlu oluyor. Annemle konuşan bir insanın enerjisi yükseliyor. Benimle de aynı şekilde. Çünkü biz pozitif enerji yayıyoruz. Yani biliyorsunuz değil mi bunu? Fizik bilimi bu çünkü. Yani dünya enerjiden oluşuyor. Bu spiritüel de değil. Fizik bilimi bunu söylüyor. Hepimizin yaydığı bir enerji var. Hepimizin mikroskop altına koyduğumuzda her maddenin, sallıyorum bu telefonum burada. Bunu mikroskop altına koyduğunda titreşiyor atomları veya bir taşı koyduğunda, bir elmayı koyduğunda ve bizi koyduğunda her canlının, her maddenin atomlardan oluşur ve atomlar titreşir. O titreşime de enerji deniyor. Ve mikroskop altında da bu görünebiliyor. Herkesin de yaydığı bir enerji var ve pozitif enerji, negatif enerji dediğimiz bizim o spiritüel dilde aslında bu da gerçek. Tam o pozitif enerjiyi yaydığında insanları daha çok kendine çekiyorsun. İnsanlar daha çok seninle konuşmak istiyor. Özellikle ben bence o yüzden kariyer yolumda da psikolog oldum veya o yüzden psikolog değilken bile insanlar bana çekiliyordu. Hep böyle benimle konuştuklarında kendilerini iyi hissediyorlardı. Evet, şu an bunu profesyonel olarak yapıyorum. Evet, psikoloji okudum, bir sürü eğitimler aldım ki şu an Amerika'da bir üniversitede de online bir şekilde oradan devam ediyorum. Her ne kadar zor olsa da sabah akşam uyumu olmaması vesaire ama neyse. Hani şu an evet bunu profesyonel olarak yapsam da ben yine de insanlar, arkadaşlarım özellikle yani bana söyledikleri şey şu: Beste, senin yanında dinleniyorum. Senin auran, enerjin insanı mutlu ediyor. Yani çünkü pozitif enerji yayıyorum. Gerçekten bu yüzden. Yani siz de pozitif enerji yayarsanız çekici bir insana dönüşeceksiniz zaten. İnsanı en çekici yapan şey bence pozitif olmak ki çekicilik için de değil. Pozitif olalım yani. Dünyada herkes pozitif olsa keşke. Şöyle düşünün.
Hiç kimse negatif birini çekici bulmaz. Hiç kimse buluştuğu birine, diyelim ki sevgili olmak istediğin birisi, arkadaş olmak istediğin birisi veya işte sınıf ortamı, bir iş ortamı, neresiyse artık çekici olmayı istediğin ortam, kişi. Hiç kimse negatif birini istemez. İstemez yani, hiç kimse böyle sürekli negatif, sürekli söylenen negatif bir enerji yayan. Ve size şunu da söyleyeyim yani hani biz insanların enerjileri hissediliyor yani. O yüzden daha böyle pozitif bir insan olmaya çalışın. Bunun için uğraşın. Belki zor olabilir ama imkansız değil. Bunu yapabilirsin yani. Pozitif bir insana dönüşebilirsin. Yani benim zaten amacım bence bu, ruh amacım. Yani direkt frekans yükseltmek, insanların psikolojisini düzeltmek. Ben bu yüzden şey olduğumu düşünüyorum. Ne denir? Ruh görevi diyeyim kısacası yani. Herkes pozitif olsun, herkes pozitif enerji yaysın. Pozitif olmak insanı çekici yapar. Mutlu eden bir enerji yaymak insanı çekici yapar. Bir diğeri, belki kendine mizah katabilirsin. Yani bir tık daha insanları böyle dozunda güldürecek şakalar yapabilirsin. Ama bu şey demek değil yani akşam evde git ve komik şakalar, ortamda güldürecek şakalar araştırmak falan bahsetmiyorum. Komik bir mizah anlayışı da insanların seni çekici bulmasını sağlayacaktır. Çünkü bu da aslında birazcık nörobilimsel bir şey. İnsanları güldürdüğünüzde onlara serotonin salgılatıyorsunuz. Serotonin ve endorfin salgılatıyorsunuz. Yani o insanlar size bağlanıyor. Yani çok ilginç değil mi? Yani aslında bu bir tık bir kimyasal bir manipülasyon oluyor. Yani bir insanı güldürdüğünde o kişide serotonin ve endorfin salgılanıyor ve o kişi sana bağlanıyor. İster istemez çekici hale geliyorsun. Yani böyle bir tık da komik mizah sahibi bir insan olmak, emin olun sizi daha da çekici bir insan yapacak. Bir diğeri gizemli ve merak uyandıran bir insan olmak. Şimdi genelde böyle videolar ben de görüyorum. Özellikle kaydırdığım uygulamalarda, böyle 15 saniyelik olanlarda yani. İşte gizemli ol, merak uyandır. Hani ben bundan bahsetmiyorum. Böyle toksik bir şekilde mesela böyle sessiz kal, merak uyandır. Öyle bir şey yok. Yani hiç kimse seni öyle yaptığında çekici falan bulmayacak. Onu söyleyeyim. Ben böyle toksik tavsiyeler verecek birisi asla değilim. Böyle bir tavsiye asla vermeyeceğim. Sadece şu tavsiyeyi vereceğim. Bir masada oturulduğunu düşün ve bence birçok insan bununla mücadele ediyor ama hani bir oversharing durumu vardır ya. Ya da biriyle yeni tanıştın. Bir anda ona bütün aile sırlarını, bütün travmalarını anlatma mesela. Yani bu gerçekten çekici bir davranış değil. Benim bahsettiğim şey şey değildi işte böyle soğuktur, kimseyle konuşma, gizemli ol demiyorum. Ama en azından hani ilk Tanıştığında o insana bütün her şeyini anlatırsan o kişiyle bir daha görüşeceğin, konuşacağın bir şey kalmaz. O kişi sana bir merak duyarsa eşittir çekicilik de duyacak. Merak uyandıran şeyler de birazcık çekicidir. O yüzden hani böyle birazcık da merak uyandırmayı öğrenebilirsin. Bütün sırlarını, bütün olan bitenini sosyal medyada paylaşma. Her gittiğin yeri çekme mesela. Hani benim için zaten sosyal medya private bir yer. Yani ne kadar open gibi dursa da gayet private yani. Ben buna dikkat ederim mesela. Yani dozunda bilgi vermek kendinle ilgili. Şöyle düşünün. Bununla ilgili de yine TikTok'ta bir kızın videosunu şey yapmıştım. Hani oversharing, biz bunu dinlemek zorunda mıyız demişti. Yani çok farklı bir bakış açısı bana kattı. Hani o insan belki bunu dinlemek istemiyor. Değil mi? O insan belki senin o sırrını bilmek istemiyor. Ya da bir insanla bağ kurmak için oversharing yapmak zorunda değilsin. Kaldı ki bu da yine birazcık people pleaser'lığa giriyor. Yani hani sanki o kişiyle bağ kurmak için sırrını anlatırsan o kişiyle bağ kurabileceğini falan düşünüyorsan büyük ihtimalle people pleaser'sın. O videolarımı da izlersin de bu videodan sonra. Ama hani bağ kurmak için bir oversharing, bir aile sırrı, bir çocukluk travmanı anlatmak zorunda değilsin, bir sırrını anlatmak. Yani farklı şekilde de muhabbet kurabilirsin. En basitinden aa havalarda soğudu, aa havalarda ısındı deyip bile muhabbet kurabilirsin. Ya da aa tırnakların güzel olmuş deyip de muhabbet kurabilirsin. Yani illa ya benim de ne oldu biliyor musun ya şöyle oldu falan anlatmak zorunda değilsin. Merak uyandırmak kısacası seni çekici yapacaktır. Bir diğeri, bunu bir arkadaşım söylemişti bana. Demişti ki Beste, hani böyle insanlar var ya, ünlü insanlar olabilir, insanların beğendiği veya şu an hayatta olmasa bile ismini kazıtmış insanlar. Bunların dedi neden onlar çekici oluyor biliyor musun demişti. Çünkü onların kendilerine ve hedeflerine odaklandıkları için çekici oluyorlar. Yani onların aslında bir hedefi var. Mesela kimisi ülke kurma hedefi. Bunu yapıyor ve bunu yapıyor. Ve şu an hayatta bile değil o ülkeyi kurmuş birisi. Ama hala insanlar ona hayran. Hala insanlar onun adını anıyor. Çünkü o amaca yönelmiş. Ya da bir şarkıcı. Diyelim ki o da hayatta olmasın hala, buradan gidelim. O hayatını vermiş şarkı yazmaya, ilhama, söz yazmaya, beste yapmaya, hayatını ve hedefleri her şeyini buna vermiş ve bu onu çekici yapıyor arka planda ve hayranları var. Mesela o sabahtan akşama kadar stüdyoda şarkı yazıyor, söylüyor, beste yapıyor ama çıkıyor stüdyodan işte imza veriyor. Hani o çünkü direkt hedefine odaklanmış durumda. Bir hedefi var. Yani hayatta hedef sahibi olmak da emin ol seni çekici yapacak. Ya bir hedefin olsun hayatta. Bütün enerjini belki de ona yönelt. Çünkü sen zaten enerjini özellikle bir insana yöneltiyorsan Etki tepki bile yapabilir yani. Hani zıt bir şey bile yapabilir. O yüzden bir hedefinin, bir amacının, bir hayalinin olması da seni emin ol çekici bir insan yapacak. Bir diğeri yine seni çekici yapan şey empati yeteneğinin olması ve dinleme yeteneğinin olması. İnsanlar dinlenilmek ister. Özellikle karşılıklı bir durumdaysan. Yani çekici görünmek istediğin biri var. Sevdiğin kişi, sevgilin, arkadaşın, topluluk önünde konuşuyorsun. Bulunduğun sınıf, bulunduğun okul, iş yeri veya sosyal medya hiç önemli değil. Orada çekici görünmek istediğin yerde senin insanları dinlediğini hissettirmen gerekiyor. Dinleme yeteneğinin olması gerekiyor. İnsanlar dinlendiğinde kendini değerli hisseder. Ve insanlar kendini değerli hissettiğinde seninle bağ kurar ve seni daha çekici bulur. O yüzden onları her koşulda dinlediğini hissettirmen gerekiyor. Beden dilini kullanarak bunu yapabilirsin. Veya bu arada onları dinle zaten. Ben bunu demek <laughs> istemiyorum. Yani şey demiyorum. Dinliyor gibi yap. Hı hı, evet. Hı hı, anlıyorum. Hı hı, yap demiyorum yani tabii ki de. Dinle tabii ki de insanları ama onu da hissettir dinlediğini. Mesela ben insanları dinlemeyi çok severim. Zaten bu yüzden psikolog oldum. Ben bunu seve seve yapıyorum. Ama zaten insanları dinlemeseydim, insanları dinlemeyi sevmeseydim, hele de insanların daha derin konularını, belki daha derin travmalarını, onları etkileyen daha büyük olayları dinliyorum. Daha duygusal konuları dinliyorum. Eğer böyle bir yeteneğim olmasaydı zaten psikolog olamazdım. Zaten ben çocukken diyordum psikolog olacağım diye. Çocukken arkadaşlarım diyordu ki o ne demek? Hani öyle bir meslek olunduğu bile bilmiyordu. Çocuğuz çünkü. Ben o dönem bile bunu böyle hayal ediyordum. Böyle bana birileri bir şey anlatıyor falan. Ama bunu da hissettirmek gerekiyor. Hani böyle duvar gibi durmak değil. Dediğim gibi buna da beden dili, anlıyorum gibi veya kafa sallamak gibi bu beden dilini de kullanmayı öğrenebilirsiniz. Ve aynı şekilde de empati. Empati kurmak. Yani mesela birisi karşınızda ağlıyor. Bunun için yani eğer seviyorsanız sarılmak. Yani eğer bazı insanlar çünkü sarılmaktan ve temas kurmaktan hoşlanmaz ama empati kurduğunuzu hissettirin veya o kişiye sözlerinizle bile olsa hani onu anladığınızı, onu düşündüğünüzü, onun adına üzüldüğünüzü hissettirin. Yine insanların gözünde sizi çekici yapacak şeylerden bir tanesi de empati duygusu çünkü. Bir diğeri ilham veren bir kişiliğe sahip olmak. İlham verici bir kişiliğe sahipsen de çekici olacaksın. İlham vermek bence çok önemli bir şey. Çünkü ilham verici insan olabildiysen zaten emin ol sen hayatta hem zaten başarılı olursun, hem çekici olursun, hem neyse artık. Yani ilham verebilmek çok güzel bir şey. O yüzden bunun için de uğraşabilirsin. Çünkü ben herkesin çok değerli olduğuna, herkesin İlham verici olduğuna inanıyorum. Ya ben bazen öyle hiç ummadığım yerlerden ilham alıyorum ki. Mesela bir şey oluyor, bir şeyden ilham alıyorum. İşte erkek arkadaşımı arıyorum. Aşkım diyorum, şöyle bir şey dedi mesela bu kişi. Ben çok ilham aldım. Ya da Su'yu arıyorum. Kanka diyorum, şu bana çok ilham oldu. Yani hiç ummadığım yerlerden oluyor mesela bu gerçekten. Yani böyle bir yerde oluyor, bir yerde bir şey duyuyorum, bir şey dinliyorum, bir video görüyorum. Ya herkesin her şeye ilham olabileceğine ben inanıyorum. O yüzden ilham verici yanınızı dışarı çıkarmaya korkmayın. Herkes ilham verici. Senin de ilham verici bir yanın var. Onu bul ve bunu dışarı vur. Ki insanlara da ilham ol. Dışarı vurmaktan kastım bunu yapmak değil yani. Ama bir arkadaşına bir şey, bir konuda bile bir ilham olabilirsin. Veya en basitinden ben geçenlerde mesela kar yağdığında sokak hayvanlarını besledim. Yani hep besliyorum ama kar zamanı ekstra bunu yaptım. Ve mesela oradan bir çift geçti. Yaşlı bir teyze ve amca. Bana zaten öyle dualar ettiler ki yani en önemli şey bu. Bu zaten çekici olmaktan, güzel olmaktan milyar milyon kat daha önemli bir şey. O aldığın o hayır duası. Hayır duasını da geç. Bir cana yardım etmek zaten sen bunu yapıyorsan olmuştur bu. Çok şükür, çok şükür Allah'ıma çok şükür ki bu bana nasip oldu. Çok şükür ki yardım edebilecek bolluğum, bereketim var. Böyle bir imkanım var. Neyse konuyu şey yapmayayım. Bunu yaptım. Sonra onlar dedi ya ne güzel işte böyle yapıyorsun. İnsanlar da görüyor, insanlara da örnek oluyorsun. İşte bunu diyorum ilham olmak diye. İlla benim gibi böyle video çekmek değil yani. Emin olun o gün o köpeğe beslerken orada birileri gördüyse mesela aklına gelmemiş olabilir, anladın mı? Kar yağıyor. Düşünmemiş olabilir acaba sokaktaki hayvanlara yardım etsem mi diye. Ama emin ol beni görünce ilham alacak o kişi. Aa diyecek, evet şöyle bir bakacak. Benim de evde yemediğim yemek kaldı. Hemen bir kap çıkarayım koyayım ya da yazında bir kap su koymak bile olabilir bu. Yani ilham olmak, bundan bahsediyorum. Ya da benim mesela bir tanıdığım vardı. Erken uyanıyordu. Bana ilham oldu erken uyanmak. Yani erken uyanıyor diye bana ilham oldu, anladın mı? Yani küçük şeyler bile ilham olup hayatını değiştirebilir başka insanların. Bundan bahsediyorum dışa vurmak derken. Bir diğeri derin sohbetler edebilmek. Bakın bu çok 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 önemli. Artık dünya değişiyor biliyor musunuz? Artık hiç kimse sizin nasıl göründüğünüzü falan umursamıyor. Şimdi çağ değişti artık. Artık gerçekten bunu ünlülerde de görüyoruz, Hollywood'daki. Yani onlar bile tarzlarını değiştirdiler. Daha simple life'a döndüler. Önceden daha böyle abartıyken herkes daha simple, basite döndü. Ve herkes artık daha iç dünyasını yansıtmaya çalışıyor. Neden biliyor musunuz? İşte bu yüzden dünya değişti. Hiç kimse, mesela diyelim ki sevgili olmak istediğim biri var. Arkadaş olmak istediğim biri var.
Sallıyorum, tamam mı? Bu bir örnek, buradan gidelim. Hiç kimse yanında biblo taşımak istemez. Yani sen istediğin kadar güzelliğine yatırım yap, yakışıklılığına yatırım yap, neyse. Hiç kimse yanında böyle biblo gezdirmek istemez. İnsanlar derin bağ kurmak ister. Arkadaşlıkta da, sevgililikte de, bulunduğun ortamda da. Derin bağ kurabilme yeteneğin var mı? Yani insanlarla konuşabilme yeteneğin, bir şeyler anlatabilmen, kurduğun bağ da çok önemli. O yüzden sana tavsiyem de şu. Bol bol kitap oku, bol bol bilgi öğren. Mesela bu videoyu izleyerek de bir şeyler öğrenmiş oldun. Bu da olur. Ki mesela ne olacak? Biriyle karşılıklı oturduğunda bir şeyler anlatabil, bir şeyler katabil. Çünkü artık insanların nasıl göründüğü hiç kimsenin umrunda değil. Önemli olan sen o insanlara neler katabiliyorsun, neler anlatabiliyorsun, nasıl bağ kurabiliyorsun, bunlar önemli. Bir diğeri nazik ve saygılı bir insan olmak. Nezaket ve saygılı bir insan olmak da seni çekici yapacaktır. Çünkü gerçekten hayatta en önemli şey nazik ve kibar bir insan olmak. Biliyorum bazen zor olabilir, bazen insanların çok kaba olduğunu düşünebilirsin veya dünyanın böyle işlemediğini düşünebilirsin ama ben öyle düşünmüyorum. Ben her zaman kibar bir insan oldum. Hani Selena Gomez'in bir şarkısı var ya, Kill 'em with Kindness diye. Yani insanları kibarlıkla zaten her zaman, yani bu birazcık şeye döndü de, yani onu demek istemiyorum tabii ki, don't kill 'em first of all, ama yine de kindness her şeyden daha önemli, kibarlık hayatta. Kibar insanların güzel ruhları dışlarına vurur zaten. Onların o kibarlıkları, o güzel ruhu dışına vurur ve onu çekici yapar. O yüzden hayatta her zaman kibar ve saygılı bir insan olun. Kışkırabilirsiniz, kötü bir şey olabilir. Siz bozmayın nezaketinizi. Siz kibarlığınızı hiçbir zaman bozmayın. Siz saygınızı hiçbir zaman bozmayın. İnsanlar saygısız olabilir. Onların frekanslarına inmeyin. Siz her zaman o kibarlığınızı, o saygınızı koruyun. Çünkü unutmayın ki yine güzellikten, seksilikten, tatlılıktan daha önemli bir şey varsa o çekicilikteki yani zerafet. Zerafet. Ama bu zerafet de yine şey değil, dış görünüşle ilgili olan zerafetten bahsetmiyorum. Kibarlık, zariflik, bu her zaman seni daha çekici yapacaktır. Bugünlük bunları anlatmış olalım. Umarım sizin için faydalı olur ve umarım buradaki maddeleri uyguladığınızda da siz de daha çekici bir insan olabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bana gelen mesajlarınız beni çok mutlu ediyor. Gelen yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. Ben de ama sizi mutlu ediyorum ve sizi mutlu ettikçe daha da mutlu oluyorum. Karşılığında hep alıyorum. İyi ki varsınız. Tekrardan sizleri çok seviyorum. Yine yorumlarınızı merak ediyorum bu video içinde. Kendinize çok iyi bakın ve eğer kanala abone değilsen kanala abone olmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.